Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Yine devam ediyoruz. Bir soru, bir net videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda bir tane soru çözeceğiz ve çıkması muhtemel bir soru üzerinde soruyu nasıl çözeceğimizi tartışacağız arkadaşlar. Şimdi baktığımızda soruyu ne yapacağız demiştik? İyice anlayacağız. Önce soruyu anlayacağız. Arkasından arkadaşlar soruda verilen bilgileri kendi anladığımız dille not edeceğiz arkadaşlar. Ve bu not ettiğimiz üzerinden soruyu çözmeye çalışacağız. Evet, şimdi başlayalım soru çözmeye. Önce soruyu anlayacağız demiştik. Anlayalım bakalım ne var. Ercan öğretmen öğrencilerine çarpımları rasyonel veya irrasyonel olan sayıları kavratabilmek için üzerinde kareköklü ifadelerin bulunduğu bir çark ve kartlarla bir oyun tasarlamıştır. Evet, oyun bu. Bu amaçla öğretmen öğrencilerden önce çarkı çevirmelerini, sonra siyah okun gösterdiği sayı ile çarpımları rasyonel sayı olan tüm kartları seçmelerini istiyor. Ali çarkı çevirdiğinde siyah ok kök 12. Evet, Ali çevirdiğinde bakın kök 12'yi, evet. Ahmet çarkı çevirdiğinde ise siyah ok kök A'yı gösteriyor. Evet, kök A'yı gösteriyor. Tamam, bilgilerimizi yazdık. Ali ve Ahmet'in seçebildikleri kart sayıları aynı olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi elimde verilen bilgiler bunlar. Kök 12 ve kök A. Ve bu kök 12'yi bakın şöyle yazmam lazım önce. Kök 12 4 çarpı 3 olduğu için 4 çarpı 3 olduğu için 4 dışarı çıkacaktır. 2 karekök 3 olacaktır. A sayısını bilmiyorum, bunu bulacağım. İstenen şey bu. Şimdi bakın kart üzerinde çıkan sayı buradaki sayılarla çarpıldığında sonuç rasyonel çıkacak. Rasyonel çıkması demek kök üçlü bir terimle çarpılması demek. Çünkü kök 3 ile kök 3'ü çarparsak sonuç rasyonel olur. Şimdi verilen kartları bir yazalım bakın. Kök 27 verilmiş. Kök 8 verilmiş. Kök 20, Kök 6 ve kök 48. Öbür sayıları da yazalım. Evet. Kök 32, kök 125, kök 96, kök 108, evet, kök 150. Şimdi bakın bu iki kök üçlü. Bunlardan hangisiyle çarpılırsa sonuç rasyonel yapar. İçindeki kök üçlü terimleri bulmam lazım. O yüzden bunları kökün dışına çıkartıyorum. Hemen hızlıca. 27 sayısı 9 çarpı 3 olduğu için 3 karekök 3 diye çıkar. 8 sayısı 4 çarpı 2 olduğu için 2 karekök 2 diye çıkar. Evet. 20 sayısı 5 çarpı 4 olduğu için 2 karekök 5 diye çıkar bakın. Kök 6 çıkamaz, aynen kalır. Kök 48 çarpı 16 çarpı 3 olduğu için 4 karekök 3 diye dışarı çıkar. Kök 32 sayısı arkadaşlar 16 çarpı 2 olduğu için 4 karekök 2 olur. 125 sayısı ne yapacaktır? 25 çarpı 5 olduğu için 5 karekök 5'tir. 96 sayısı 16 çarpı 6 olduğu için 4 kök 6 olacaktır. 108 sayısı 36 çarpı 3 olduğu için 6 karekök 3 olacaktır. Ve 150 sayısı arkadaşlar 25 çarpı 6 olduğu için 5 karekök 6 olacaktır. Şimdi verilen bilgiler bunlar bakın. İstediğimiz gibi yazdık. Kök üçlü terim kök üçlü terimle çarpılırsa sonuç rasyonel olur. Kaç tane varmış? 3 tane. Evet. 3 tane sayı çıktı. Kök A'yı da rasyonel yapan 3 tane sayı olması lazım. Şimdi bakın biraz kurnazlık yapacağız. 3 tane aynı olan başka ne var? Ona bakalım. Bakın kök 2 olsa 2 tane. Kök 5 olsa 2 tane. Kök 6 olsa bakın 3 tane. Bakın gördünüz mü? Kök 6 olan 3 tane. Başka da 3 tane yok. Demek ki bu kök A sayısı, yani A sayısı dışarı çıktığında 6 içeride kalacak. Dışarı bir sayı çıkacak. Hemen şıklardan deneyelim. Mesela 24. Eğer bu kök A sayısı kök 24 olsaydı ne olacaktı? Arkadaşlar 6 çarpı 4'ten 2 karekök 6 olacaktır. Bakın kök 6'yı rasyonel yapan 1, 2, 3 tane var. O zaman kök A sayısı, yani A sayısı 24 olabilir arkadaşlar. Evet, bir soru bir net videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.